Arkadaşlar merhabalar. Merhaba Muratçım.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Artık yeni bir, tamamen yeni bir alana geçtik.
Heh, bir, bir açıklama yap.
A Y T'ye geçtik.
Bununla alakalı bir açıklama yap.
A Y T arkadaşlar ikinci sınav.
Hı.
Cumartesi günü şeye giriyor. T Y T'ye giriyor.
T Y T, evet.
Pazar günü A Y T'ye giriyor.
Öyle miydi?
Tabii. Şimdi bu A Y T sınavına hem eşit ağırlıklar hem de sözeller girecek ve coğrafyadan aynı yerlerden sorumlular.
Evet.
Yani S O S bir, S O S iki fark etmiyor.
Aynen öyle.
Hı.
Bölmüyoruz. Tamamını çekiyoruz arkadaşlar.
Bir yerde altı soru var, bir yerde on bir soru var ama e, aynı konudan neler?
Evet.
Sorumlular.
Aynen öyle.
Hı.
Peki videolarımızı izlerken hangi kitaptan takip edecekler?
Kitabımızı da şuraya koyalım. Bizim cep kitaplarımızı.
Heh, evet, kitabı da şuraya koyalım. A Y T Pro Coğrafya.
Ha ben, ben şuraya koyalım ya.
Evet. Tamam ya, hadi koy. Tamam, al senin dediğin olsun.
Allah Allah.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar cep kitabımızdan takip edebilir, üstüne notlar alabilir, altını çizebilirsiniz. Tamam mı?
Evet, yani şu an e, sizin ekranda gördüğünüz e, P D F dosyası bu kitabın içeriği sevgili arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz.
Şimdi biz size ne anlatacağız peki A Y T'de? on bir on ikinci sınıf konularını anlatacağız.
Evet.
Ama bu şu demek değil, dokuz ve onu hiç sormayacaklar demek değil.
Soruyorlar zaten. Zaman zaman evet, T Y T'deki konular birbiriyle paralel olabiliyor.
Soruyorlar. Hı, demek ki dokuz ve on T Y T, on bir ve on iki A Y T.
A Y T.
Şimdi bu ilk dersimizde de on birinci sınıfın ilk konusuyla başlıyoruz.
İlk konusu. Evet.
Ben bunu çok seviyorum.
Hadi anlat o zaman.
Tamam. Öncelikle konumuz, konu başlığımız ekosistem ve madde döngüleri.
Evet.
Şimdi burası biyolojiyle ortak bir konu.
Hı hı.
Değil mi? Ama tabii biz daha iyi anlatıyoruz onlardan.
Kim söylemişti bunu?
<laughs> Kim söylemiş?
Mehmet Yılmaz.
Mehmet Yılmaz, profesör doktor.
Evet, Profesör Doktor Mehmet Yılmaz.
Evet, ona da bir selam gönderelim burada.
Evet, kendisine selamlar.
Canım hocam. Şimdi arkadaşlar öncelikle biyoçeşitlilik kavramıyla başlayalım. Biyoçeşitlilik ne demek? Aklınıza ne geliyor? Biyoçeşitliliğin fazla olduğu bir yer deyince ne geliyor?
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle, söyle.
Söyleyeyim mi? Canlının fazla olduğu, canlı çeşitliliğin fazla olduğu bir yer.
Ne kadar çeşit varsa, değil mi?
Heh. Biyoçeşitlilik o kadar zengin.
Cümbüş yani.
Heh.
Hı. Buna biz biyoçeşitlilik diyoruz. Peki bu canlılar yaşadığı ortama ne ad veriyorduk? Biyosfer.
Biyosfer, evet.
Biyosferde yaşıyorlar ve bu canlı çeşitliliğin fazla olduğu alanlara biz biyoçeşitliliğin fazla olduğu alanlar diyoruz.
Evet. Şimdi şöyle e, hidrosfer, litosfer ve atmosferin üçünün bir araya geldiği bölüme biz ne diyoruz?
Peki
Biyosfer diyoruz. Yani canlı küre aslında.
biyosfer.
Canlıların yaşadığı alan.
Evet. Şimdi peki nerelerde bu biyoçeşitlilik fazla?
Bir kere dünyada bunu unutmayın lütfen. Dünyada ya daha doğrusu karasal biyomlar içerisinde, karasal ekosistemler içerisinde biyoçeşitliliğin en zengin olduğu yer ekvatoral yağmur ormanlarının olduğu yer.
Niye?
Niye? Burada yıl boyunca sıcaklık ortalaması e, yaşam şartları için uygun.
Hiç üşümüyorlar.
Hiç üşümüyorlar, e, yanmıyorlar da, öyle çok aşırı bir sıcaklık da yok. Aynı zamanda yıl boyunca da sürekli yağış var. Yani canlıların ihtiyacı olan sıcaklık, ışık, su gibi bütün bileşenler burada yıl boyunca var. Dolayısıyla cezbediyor burası. Gel diyor, bana gel diyor.
Doğru.
Anladın?
Sadece peki bu karalar üzerinde tropikal yağmur ormanlarında mı? Mesela akarsularda.
Ha, evet, akarsuların ağız kısmında en fazla biyoçeşitliliğin olduğu yer.
Akarsular. Hı.
Niye ağız kısmında biliyor musun?
Niye?
Anlatayım sana.
Anla.
Şimdi kardeşim akarsuyun hızlı aktığı yerde mesela Sevde bilir, Karadeniz'de hızlı akıyor sular. Şimdi balıksın mesela, suda yüzüyorsun. Düşünsene abi sürekli akıntıya karşı mücadele ediyorsun. Yorulursun.
Ama aşağı iniyorsun rahat, free, oh, keyfince hali. Orada bir tane böcek geliyor, onu yiyorsun.
Rahat.
Evet tabii.
Keyifli.
Bir taraftan deniz suyu giriyor, bir taraftan tatlı su. Bir de ikisinin karışımından kafayı bulanlar var. Onlar da o arada takılıyorlar.
Oo güzel.
Tuzlu tatlı he. Şimdi akarsuyun ağız kısmı özellikle denize dökülüyorsa tuzlu, tatlı ve ikisinin karışımından bulunan su var. Bunları seven canlılar var.
Kuru pasta gibi tuzlu tatlı.
Evet aynen aynen hepsi var. Dolayısıyla ne oluyor? Burası canlı çeşitliliği açısından artıyor. Peki deniz ve okyanuslarda en fazla nerede?
İlk iki yüz metre derinlikte.
Ve
Ve kıyı kesimlerinde.
kıyı kesimlerinin özellikle su ekosistemleri içerisinde canlı çeşitliliğin en yoğun olduğu yer sığ, sıcak suların olduğu yerlerdeki mercan resifleri. Şu şeyi izledin mi?
Ha.
Şu kayıp balık Nemo vardı, hatırladın mı?
Evet, izledim.
O bir, orada hani öteki balıklardan falan kaçıyordu mercan resiflerinin arasında falan. Hatırladın? En çok...
Toparlayacak olursak dünyada o zaman biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerler yağmur ormanları, bataklık alanlar.
Evet. Evet.
Bak bataklıkları da hep karıştırırsınız. Bataklıklar da çok canlıdır yani, güzeldir.
Evet. Evet.
Ondan sonra akarsuların ağız kısımları ve tropikal denizlerde mercan resiflerinin olduğu alanlar.
Evet.
Tamam.
Özellikle şey var biliyorsun, Avustralya'nın kuzeyinde Great Barrier Reef.
Bariyer. Uf, nasıl söyledin onu?
Oh, kardeşim İngilizce çalışıyoruz, o kadar olsun.
Peki madem o kadar konuştuk. Bunlar ne etkiliyor? Niye buralarda var? Biyoçeşitliliği etkileyen faktörler neler?
Üç tane temel başlık altında inceleyebiliriz.
Hı.
Fiziki faktörler, biyolojik faktörler, bir de paleocoğrafya faktörleri diye. Biyolojik faktörler sen. Mesela ne yapıyorsun? Gidiyorsun dağda taşta geziyorsun, orada karıncayı eziyorsun, böceği eziyorsun, yuvasını bozuyorsun.
Ya yapar mıyım ben öyle bir şey ya? Bilmeden, bilmeden yaparım evet.
Yapıyorsun tabii ama bilmeden, evet. Koca ayaklarınla.
Kaç benim ayaklar?
<laughs> kırk beş. kırk beş iyi, bayağı iyi.
Maşallah.
Bir de diğer canlılar. Diğer canlılardan kastım. Gerçi bunları açıklayalım uzun uzun, öyle değil mi? Başlıkları bir söyleyelim.
Bunu sadece başlıkları söyleyelim, ondan sonra da altında da açıklarız.
Açıklarız, tamam. Evet, paleocoğrafi faktörleri ise kıtaların kayması ve iklim değişiklikleri, küresel iklim değişiklikleri. Fiziki faktörler ise iklim, Karadeniz dağılışı, yeryüzü şekilleri, su ve toprak. Ne yapıyor? Biyoçeşitliliği etkileyen başlıca unsurlar. Şimdi sıradan bir bakalım. Bunlar nasıl etkiliyor?
En önemlisi iklim.
İklim, evet.
Fiziki faktörler içerisinde en önemli şey iklim. Niye? İklim bir canlının yaşam ortamını belirliyor. Çünkü senin yaşam ortamını ne belirliyor? Şu anda eksi kırk derecede olsa kolay kolay yaşayabilir misin?
Hı. Yok, istemem yani.
İnsanlar için düşünmeyin sadece. İnsanlar çünkü her yere uyum sağlıyor ama diğer canlıları düşünün.
Hayvanlar için yani.
Gariban bir tane şempanze. Bunu eksi kırk dereceye atsan yaşayabilir mi garibim?
Şöyle, şöyle yapar.
Heh, donarlar.
Yapar.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim.
Şimdi arkadaşlar sıcaklık ve yağış şartlarının müsait olduğu, özellikle sıcaklığın yüksek, yağışın fazla olduğu alanlarda, özellikle ekvator iklim alanlarında canlı çeşitliliği çok fazla, biyoçeşitlilik çok fazla.
Evet.
E hocam başka yerlerde yok mu? Başka yerlerde de var. Soğuk yere de, soğuk iklimin olduğu alana da başka canlı uyum sağlamış ki bu kadar farklı iklim görülmesi dünyada neyi arttırmış?
Evet. Aynen.
Biyoçeşitlilik.
Biyoçeşitliliği arttırmış.
Yani e, her yerde ekvatoral iklim olsaydı biyoçeşitlilik yine bu kadar fazla olmazdı.
Aynen öyle.
Anladık mı?
O zaman yine de şunu söyleyebiliriz iklimde. Biyoçeşitliliğin en fazla olduğu alanlar ekvatoral iklim bölgeleri, en az olduğu alanlar kutup bölgeleri.
Evet.
Çöl bile daha fazla.
Bölgeleri aynen öyle. Aynen, çünkü sıcaklık var bir kere ya.
E yani tabii ki.
O zaman temel faktörler özellikle sıcaklık ve Hı. yağış diyebilir miyiz iklimin ana elemanlarından?
Evet tabii ki rüzgar, diğer e, işte yağışın düştüğü mevsim de etkiliyor. Mesela savan ikliminde yağış hep yaz mevsiminde düştüğü için yani o evet, hem gelişemiyor hem de hayvanlar göç etmek zorunda kalıyorlar.
Orman varlığı gelişemiyor mesela. Evet.
Yani yağışın peşinden gidiyorlar.
Göç etmek için doğmuşlardı.
Göç etmek için doğmuşlardı. Ya göç edecekler ya öleceklerdi. Yaşlılar bunları defalarca yapmışlardı.
Defalarca yapmıştı.
Gençler ise ilk defa yapıyordu. Mesela şu bahs, bahset, sen bahset hadi madem elemanlar sor.
Optimum sıcaklıktan bahset bir de. Şimdi her canlı türünün kendine uygun yaşayabileceği bir sıcaklık değeri var. Biz buna optimum sıcaklık diyoruz.
Hı hı.
Mesela bitkiler için değil mi?
Her bitkinin farklı.
Farklı mesela işte özellikle ortalama artı kırk mesela eksi kırk gibi böyle bir hani dayanabilecekleri sıcaklık değerleri var.
Hı.
Ama işte yetişme şartlar için yani biz buna vejetasyon süreci diyoruz. O canlılığının devam ettiği süreç işte mesela artı sekizden sonra başlıyor.
Evet.
Yani sekiz santigrat derecenin üzerinde başlıyor. İşte bu şartlara biz optimum sıcaklık diyoruz.
E mesela rüzgar da var burada etkili. Nasıl etkili? Şimdi tek tek oralara yazdık. Biraz da açıklayalım.
Evet.
E, rüzgar nasıl etkiliyor? Hayvanlar, bitkilerin özellikle çoğalmasını sağlıyor.
Tozlaş, tozlaşmaya, evet tozlaşmayı sağlıyor.
Evet.
<clears throat> Ekvatoral iklim bu kadar fazla yağış almasını sağlayan alize rüzgarlar mesela.
Peki. Ha, yine rüzgarlar. Evet.
Evet yani tabii ki ana bile gelmesin.
İklim deyince sadece aklınıza sıcaklık ve yağış gelmesin. Her şey geliyor.
Aynen.
Mesela ışık. Şuraya bakın. Şu fotoğraf çok güzel bir fotoğraf. Işık isteği fazla olan bitkiler. Bakın uzamış boyları.
Evet.
Burada. Gördünüz mü? Şunlar pardon bunu çizmem lazım. Yoksa arkadaşlar göremezler. Bakın. Bunlar.
Bizim Mehmet Sorum öyle miydi acaba?
Bunlar. Bunlar. Tabii onun ışık isteği çok fazla.
Işık isteği yüksek mi?
<laughs> Işık isteği az olan.
<laughs> Ben şu, şuradayım bak, ben de şurada.
<laughs> Bak şunlar, şu küçükler bak.
Beni göster kardeşim orada.
Yani şunlar bak ışık isteği az.
Heh.
E niye?
Evet.
Işık isteği az. Adamın uzamasına gerek yok ki.
Benim ışıkla diyor ihtiyacım yok. Bana diyor sıcaklığımı, yağışımı verin, keyfime bakarım diyor.
Aynen öyle.
Mesela sarı çamlar, değil mi?
Hı. O da ışığı seviyor.
Evet, ışığı seviyor diyor. O yüzden diyor ben diyor her zaman zirvedeyim diyor. Dağların zirvesinde her zaman sarı, sarı çamları görürsünüz. Onun suyla sıcaklıkla bir ilişkisi yok. Sadece ışık istiyorum diyor. Işığımı verin yeter diyor.
Evet.
Kurbanınız olurum diyor.
<laughs> Şimdi kara ve denizlerin dağılışı da e, iklimden sonra tabii ki şey etkiliyor. Özellikle kara ve deniz dağılışı zaten iklimi etkiliyor.
Evet.
Ayrıca e, karada yaşayan farklı bir biyom var, farklı bir ekosistem var.
Evet.
Denizde yaşayan.
Sen mesela denizde yaşayabilir misin aynı zamanda?
Yani denizin üstünde bir ada varsa yaşayabilirim ama diğer türlü pek yaşayabileceğim söylenemez.
<laughs> Yaşayabilirim.
E haliyle bu da hangi canlı türünün nerede olduğunu belirliyor.
Evet.
E, tabii ki o denizin derinliği. Biraz sonra bahsedeceğiz.
Senin, senin balık olduğunu düşünsene ama ne çirkin olurdun ha. Sevimsiz bir balık.
İnsanken sanki çok güzelim.
<laughs>
<laughs> Kırmızı balık pat pat pat. Geldik yeryüzü şekillerine. Şimdi yeryüzü şekilleri de nasıl etkiliyor?
Hem eğim, bakı hem de yükselti açısından etkiliyor.
Aslında neyi etkileyerek?
Yine sıcaklığı, yani iklim şartları değişiyor.
Evet.
Şimdi mesela dağların özellikle kuzey yarımkürede güneye bakan yamaçlar daha sıcak, kuzeye bakan yamaçları daha serin oluyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla güney yamaçlarda sıcaklığı yüksek olan bitkiler, kuzey yamaçta ise daha çok loş ışığı ya da e, sıcaklık isteği daha düşük, evet, sıcaklık isteği daha düşük olan bitkileri görebilirsiniz.
Romantik. Evet.
Dolayısıyla ne yapıyor? Etkiliyor. Yine yeryüzü şekillerinin sürekli eğim ve engebeli olduğu sahalarda bu sefer de ne artıyor? Endemizm artıyor.
Heh.
Doğru mu?
Endemizmi de açıkla.
Ha, endemizm, endemik, önce endemiyi söyleyelim istersen. Söyleyelim mi?
Bir inanış tarzı mı endemizm?
Yok, hayır.
Değil mi?
<laughs> Endemik nadir bulunan demek. Endemizm de işte bu nadir bulunma sebeplerinin e, birlikte ortaya çıkardığı süreci endemizm diyoruz. E, mesela Türkiye'de endemizmi, yani endemik bitki türlerinin en yoğun olduğu yer Toroslar. Sebep? Toroslarda eğim ve engebe fazla.
Evet.
Bir taraf kuzey yamaç, bir taraf güney yamaç. Çok kısa alanlarda çukur alanlar var vesaire.
E peki, peki Karadeniz'de de eğim engebe fazla. Niye Toroslarda daha çok endemik bitki var?
E, aynı zamanda orası biliyorsun kalkerli arazi.
Kalker ne yapar? Çatlaklı yapı oluşturur.
Evet ve çatlaklı yapıda. Sadece sırf tek bir çatlakla tek başına bir tane bitki oluşabilir. Başka hiçbir yerde çıkmayabilir.
Evet. Mesela YouTube'a şey yazın. E, giden gelmez dağlar yazın.
Evet.
Orada drone görüntülerine bakın. Serdar Hoca'nın, Serdar Yeşilyurt'un çektiği drone görüntüleri var. Orada ne demek istediğimizi anlayacaksınız.
Evet.
O her bir çatlakta, her bir ko- koyakta, koyak diyorlar onlara, bir e, toprak oluşuyor.
Evet.
O toprakta da farklı bitki ve hayvan türleri oluşuyor.
Evet. Ha bu arada Karadeniz'de de şey ol, yok demeyelim.
Peki
Yani orada da çok fazla.
var fazla.
Özellikle Giresun dağlarında değil mi?
Evet.
E, Kaçkarlar'da falan çok fazla endemik türler var. Şimdi Sevda Hanım burada üzülür.
Ama birinci sırada. Evet üzülür. Kızılcahamam'da da var.
Evet. Var.
Vallahi bak. Üzülmesin. Vallahi var bak. Bak gözleri doldu gördün mü?
Evet.
Şimdi peki sana bir şey soracağım. Düz bir alanda mı biyoçeşitlilik daha fazladır yoksa engebeli bir alanda mı?
Engebeli bir alanda.
Heh, bunu bilin yeter arkadaşlar. Engebeli alanlarda biyoçeşitlilik daha fazladır.
Evet. Toprağı bir önce söyledik. Mesela işte kalkerli arazi değil mi? Toprak oluştuğu yerde e, orada bir farklı bir canlı oluşuyor.
Evet. Peki şöyle diyebilir miyiz? Bir yerde ne kadar fazla toprak türü bulunursa biyoçeşitlilik.
O kadar fazla bitki türü olabilir. Yani biyoçeşitlilik artabilir.
Evet.
Aynen öyle.
Yani arkadaşlar çeşitlilik adı üstünde. Çeşitlilik. Bakın iklim şartlarının çok verimli olması, çok olumlu olması önemli değil.
Sayıca fazla olsun yeterli.
Çeşitlilik fazla olacak.
Çeşitli çeşit sayısı yani.
Orada cümbüş olacak yani.
Hı.
Toprak çeşitli olacak, yeryüzü şekilleri çeşitli olacak, Kızılcahamam gibi. O da çeşitli arttırıyor.
Mesela şu an bu oda biyoçeşitlilik açısından zengin. Doğru mu Muratçığım?
Evet bir sürü adam var.
Çankırı, Çorum,
Ondan sonra Kızılcahamam.
Rize.
Arkadaşlar buraya sakın girmeyin, soyulursunuz. <laughs>
<laughs> Aa, elli kuruşum yok. Cüzdanım yok.
Burada en tehlikeli hangisi oluyor?
Çorum. <laughs> Kardeşim adı çıkmış.
Çorum. Ne Çorum'un ne tehlikesi var orada? Anam bir tanesi var ki hem Çorumlu hem Rizeli. Kim o?
Sevde.
Aboy.
Çok tehlike.
<laughs> Şimdi sular. Tabii ki canlı hayat için su şart.
Evet.
Bir yerde su ne kadar fazlaysa biyoçeşitlilik o kadar fazla.
Mesela Murat Hoca'nın her gece yatmadan önce yatağın yanına bir bardak su koyuyor.
Hele ben onu niye yapıyorum?
Yani kardeşim işte bu, evet, hayır hayır.
Psikolojik bozukluk mu var bende? Ya?
Kardeşim bu evrimsel bir süreç.
Hmm.
Geçmişte demek ki büyük büyük dedelerin susuz bir gece geçirmiş. <laughs> Evet, sen de bunun önlemini almak için psikolojik olarak hemen yanına şey koyuyorsun, bardak koyuyorsun.
Ha, onun için. Doğru. Ama içmiyorum biliyor musun?
Mantık. İşte varlığı sana güç veriyor. <laughs> Rahat uyuyorsun.
Güç veriyor evet.
Aynen.
Vallahi öyle doğru. Siz de yapıyorsunuz bunu. Siz de yapıyorsunuz mu?
Güzel. O zaman şu tanımları bir düzgünce yapalım.
Şimdi adaptasyon, uyum sağlamak demek.
Hı. Evet.
Şimdi beni götürdün, Grönland'a bıraktın. Ben orada ne yapabilirim? Üç şey yapabilirim. Ya kaçarım, kaçamadım. Ya ölürüm, ya uyum sağlarım.
Ya da evet mecbursan e,
Evet. Nasıl uyum sağlarım mesela? Oradan bir tane kutup ayısını yakalarım, şöyle kafasını sıkarım.
kesersin, etini yersin, kurkunu da giyersin.
Keserim. Ondan sonra etini yerim, sonra kürkünü de giyerim. Nasıl uyum sağlamış olurum ama?
<laughs> On numara.
Buna adaptasyon deniyor işte.
Evet.
Peki
Adapte olamazsa ne olur? Yok olur değil mi?
yok olur. Ya göç edecek, adapte olacak.
Ya da adapte olacak, ölecek. Başka bir şansı yok.
Aynen öyle. Habitat.
Şimdi hı, Muratcığım, beni mesela hafta içleri e, ararsan nerede bulabilirsin beni?
Habitat bunu. Polatlı'da.
Hani nerede? Okulda değil mi?
Okulda.
Akşamları?
Akşamları da camide.
Canım, <laughs> teşekkür ediyorum. Ee, benim yaşam alanım yani. He, evde değil mi?
Yaşam alanında evet.
Akşamları beni ararsın. Tabi bulabilirsen. E, genelde evde, evde oluyorum.
Evde olursun evet.
Akşam burası benim yaşam alanım.
Yani bitki ve hayvanlar.
Bir yaşam alanları.
Evet, habitat.
Aynen öyle.
Mesela
E, çölde gidip kutup ayısını aramazsın. Nerede ararsın kutup ayısını?
anlamazsın, doğru.
Kutuplarda, Grönland'da ararsın. Doğru mu?
Helal, güzel bir örnekti, bravo. Peki bir yerde yaşayan hayvan topluluğuna ne denir?
Fauna.
Fauna. Bitki topluluğuna?
Flora.
Ha, demek ki fauna hayvan topluluğu. Bak hayvan, fauna ikisinde de ne var?
Flora. Evet.
Gördün mü?
Evet.
Fauna hayvan. Hayvan fauna. Tamam.
Evet, güzel, tamam.
Flora bitki. Tamam, abartmadım.
Bitki.
<laughs> Peki popülasyon nedir? Aynı türden canlılar bir araya geliyor.
Evet.
Aslında popülasyon, population İngilizce'de nüfus demek.
Evet, evet.
İnsan nüfusu. Niye? Aynı tür.
Burada da canlı nüfusu gibi bir şey aslında.
Mesela bir yerdeki işte ne diyelim? Zebra türleri. Hı. O zebra popülasyonunu oluşturuyor.
Evet, burada mesela yoğun bir Murat popülasyonu var, doğru mu?
Evet, doğru. <laughs> Peki şimdi her şehrin kendine göre yaşatabileceği insan sayısı var.
Evet. Mesela ne diyoruz? İstanbul artık göç almamalı diyoruz değil mi?
Evet.
Çünkü artık hacmini aşıyor, kapasitesini aşıyor.
Ha, ne kapasitesi? Taşıma kapasitesi.
Evet.
Her arkadaşlar popülasyon, her habitatın da diyelim daha doğrusu bir taşıma kapasitesi vardır.
Evet.
Yani işte diyelim ki zebra bir milyon zebra var. bir buçuk milyon olursa beş aç kalırlar.
Aç kalırlar. beş yüz, evet.
O beş yüzü gider.
Zayıf olanlar ortadan kalkar, ölür.
Buna da taşıma kapasitesi diyoruz. Lütfen buraya dikkat edin. Sonra devam edelim. Benim en sevdiğim yere geldik. Paleo coğrafya.
Evet.
Coğrafya coğrafya.
Evet.
Pale, pale eki ne anlama geliyor? Pale.
Kıta gibi bir şey mi?
Hayır, eski demek.
Eski mi? Aa.
Evet. Bak pale eski. Mezo, orta, neo da yeni.
Hmm, tamam.
Şimdi paleo coğrafya.
Güzel bilgi için teşekkür ederim.
Eski coğrafya diyor.
Hmm.
Yani eski coğrafi özellikler. Bunun ne olabilir?
Eski iklim şartları gibi bir şey.
Ha, eskiden yaşanmış olanlar.
Hmm. Heh.
Mesela kıtaların kayması. Kıtalar...
Eskiden sevdiğim kadın.
Ha, eskiden demek istedin.
<laughs>
Şimdi kıtaların kayması. Kıtaların geçmişte uzaklaştılar, çarpıştılar, yanal hareket ettiler.
Evet.
Onun için kıtaların kaymasını paleo coğrafya alıyor. Hocam şu anda olmuyor mu? Oluyor ama şu anki etkilerini biz hissetmiyoruz.
Evet.
Biz bundan o, heh, milyonlarca yıl sonra hissedilebilir.
Milyonlarca yıl sonra hissedilebilir. Evet, tabii hayatta kalabilirseniz.
Şimdi bakın. Mesela şu kıtalara bakın.
Neydi bu? Pangea mıydı bunun adı?
Evet. Bak şimdi.
Hmm, tamam.
Avustralya, Asya, Antarktika, Kuzey Amerika, Afrika hepsi bir aradaymış.
Sonra bakın Avustralya ayrılıyor, daha doğuya gidiyor. Değil mi şu, şu şekilde?
Evet.
Bu zaten daha önce işledik. Şöyle doğuya gidiyor. Şurada bakın Asya kıtası önce Asya gidiyor, sonra peşinden ne geliyor? Ee, Hindistan geliyor.
Yani biz mesela bu dönemde yaşamış olsaydık ikimiz Avustralya'dan çıktık. Doğru mu?
Hı hı.
Sırtımızda çantalarımız, çadırlarımız.
Evet.
Geze geze Kuzey Amerika'ya gelebilirdik. Doğru mu?
Doğru.
Hiç suyla karşılaşmadan rahatsız.
Doğru.
Ve bizim izlerimizi, torunlarımız mesela binlerce yıl sonra paleontolog olsun bizim torunlarımız.
Hmm.
Bizim izlerimizi takip ediyorlar. Lan diyor dedem diyor o gemi yok bir şey yok diyor. Avustralya'da hem de diyor Kuzey Amerika'ya gitmiş. Nasıl oluyor bu iş diyor.
Ya.
Seninki de diyor ki senin torun biraz daha akıllı olsun hadi tamam.
Tamam.
Lan diyor eskiden diyor bütün kıtalar bir aradaydı diyor. Hiç mi haberin yok senin diyor.
<laughs> Tahsilsiz kültürsüz herif diyor.
<laughs>
Şimdi bak burada peki burada neyi anlatmaya çalışmış onu da göstereyim. Şimdi Avustralya'daki bir fosil bakıyorsun Antarktika'da da çıkıyor.
Evet. Kuzey, Kuzey Amerika'da da var.
Hangisi? Ne alaka? Evet.
Aynısı.
Ne alakası var? Şimdi insanlar ilk başta kafası karışmış.
Evet.
Lan Antarktika buz gibi.
Buzullarla kaplı. Evet.
Evet. Avustralya'da çöl.
Sıcak. Evet.
İç bölgelerde.
Ne alaka?
Nasıl aynı fosil? Ha diyorlar geçmişte bunlar bir aradaymış. Şimdi bunlar ayrıldığı zaman ne oldu? Yine üç şey oldu. Ya uyum sağladılar, ya öldüler ya da göç ettiler.
Evet. Ya da göç ettiler.
Göç edecek yerleri çok fazla yoktu. Ya öldüler ya uyum sağladılar.
Ya da uyum sağlayabilenler devam etti.
Evet.
Uyum sağlayamayanlar yok oldu.
Bu da işte canlı çeşitliliğini arttırdı. Mesela kanguru. Kanguru o dönemden kalma işte. Başka yerde kanguru mu var Avustralya'dan başka?
Yok. <laughs> Evet.
Muhtemelen buralarda da vardı.
Vardı, yaşayamadı belki.
Ya da buradaki farklı bir canlıya dönüştü. O farklı bir canlıya dönüştü.
Evet.
Bu da kıtaların kaymasını da bu şekilde e, anlatabiliriz.
Bunu anlatan dayı neydi ilk dayı? Alfred Wegener.
Wegener. Ona inanmıyorlar. Meteorologmuş ya. Ya sen diyor git sıcaklık ölç dayı diyor. Sen ne uğraşıyorsun böyle şeylerle? <laughs> Yüzü göstereceğim diyor.
Şimdi gelelim iklim değişikliğine.
Hı, anlat dayı.
E, iklim değişikliği sürekli gerçekleşiyor. Var olan bir şey. Biliyorsun bir glasyal dönem, bir de interglasyal dediğimiz. Yani buzul ve buzullar arası dönemlerimiz var.
Evet.
Şimdi özellikle buzul dönemlerinde sıcaklık şartları düştüğü için kuzeye yakın bölgelerde yaşayan canlılar benzer sıcaklık şartlarına ulaşabilmek için güneye doğru göç ediyorlar. İşte mesela şeydeki nedir onun adı? E, Hatay Amanoslar'daki kayın ağaçları mıydı?
Evet, kayın.
Kayınlar. Normalde kayınlara biz nerede rastlarız? Doğu Karadeniz'de, doğru mu? Doğu Karadeniz'de bunun habitatı orası. Doğu Karadeniz.
Evet.
Hatay'da ne işi var? Son buzul çağında Hatay'a kadar indi. Nasıl indi? Şeyleri, köklerini toplayarak gitti mi? Hayır.
<laughs>
Tohumları vasıtasıyla, filizleri vasıtasıyla sürekli güneye sürekli sürekli göç etti. Ve Hatay'a ulaştı. Dedi ki burası benim için uygun. Ben artık burada yaşayabilirim. Ama artık küresel soğuma, yani buzul dönemi bitti. Normal bir döneme girdik. Yani interglasyal bir döneme girdik. Dolayısıyla artık geri eski yerine gitti, taşındı. Doğru mu? Doğu Karadeniz'e, ama oradaki kaldı. Onun kalıntısı.
Oraya uyum sağladı.
Uyum sağladı oraya da.
Belki bütün Karadeniz, Akdeniz kıyıları kayınla kaplıydı ama o e, Amanos'un kuzey kıyılarında hem toprak tipinden hem de bakıdan dolayı orada yaşayabildi.
Evet. Evet.
Bugün yine kayın e, tohumlarını Akdeniz'e gönderiyor.
Evet.
Ama iklim müsait değil.
Değil. Aynen öyle.
Bugün kızılçam tohumlarını yine Karadeniz'e gönderiyor.
Yetişemiyor.
Ama orada da iklim müsait değil.
İklim müsait değil.
İklimin müsait olduğu yer ya da korunmuş alanlar, mikroklim alanlarda zaten bu yetişiyor.
Evet. Normalde yani kayının Akdeniz'de olmaması gerekiyor ama var. Ne oldu bu sefer? İklim değişikliği Akdeniz'deki biyoçeşitliliği arttırdı. Oraya yeni bir bitki ekledi gibi.
Evet. Aynen öyle.
Bu da bu şekilde e, iklim değişiklikleri de e, biyoçeşitliliği bu şekilde etkiliyor diyebiliriz.
Çünkü adapte olmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Canlılar genelde de adapte oluyorlar. Geldik biyolojik faktörlere.
İnsan
İnsan, insan genelde geçmişten bu, yaz, bu zamana ne yaptı?
olumsuz.
Olumsuz.
Olumsuz hareketler yaptı.
Kesti, biçti, yaktı.
İşte tarlayı aktı, aktardı değil mi?
Hı. Evet.
Yeri kazdı, fabrikalar yaptı vesaire. Biyoçeşitliliği genellikle olumsuz etkiledi. Hatta bazı canlı türlerinin neslinin yok olmasına sebep oldu değil mi?
Evet. Peki hep mi kötülük yaptı?
Kürkünden dolayı. Hayır. Bugün mesela bazı canlıların, nesli tükenmekte olan canlıları e, koruma altına alıyoruz. Mesela pandalar.
Hı. <laughs>
İnsanlar olmasa muhtemelen yok olacaklar. Kafasının üstüne atlar mı?
Zaten ya zaten onun yok olması lazım ya.
<laughs> Sürekli kafasının üstüne atlıyor, yuvarlanıyor. Normalde insanlar olmasa ölür giderler. Tamamen yok olurlar değil mi?
Evet.
Ya da bazı ormanlık alanlar mesela. E, özel alanlar.
Mi, Milli park.
Milli park ya da doğa koruma alanlarına dönüştürülüyor.
Genelde bununla ilgili şunu soruyorlar. Aşağıdakilerden hangisi insanın e, çevreye verdiği zararlardan biri değildir diyor.
Evet.
İşte önce zararları sayıyor sayıyor sonra diyor ki milli parklar diyor. Şimdi park deyince hemen şöyle düşünüyor öğrenciler.
Orada bir kaydırak.
Hmm, orada işte kaydırak var, park burası otopark falan değil mi?
Evet.
Kötü düşünüyor. Kötü düşünmeyin arkadaşlar.
Milli park. Orası koruma altına alınmış oluyor.
Milli park doğa koruma alanı.
Evet.
Şimdi diğer canlılarda da bunların arasında hep bir denge var.
Evet.
Şimdi bir yerde diyelim ki e, antilop sayısı artıyor. Öküz başlı antilop sayısı. <laughs> Hemen aslan ne yapıyor? Yiyor onları.
Evet.
Ondan sonra aslan sayısı artıyor bu sefer değil mi? Daha çok.
Ben mesela bununla alakalı hep domuzun, domuza örnek veririm.
Niye? Hınzır diyeceksin, hınzır.
Hınzır he.
Ha.
Ee, çok hoşlanmıyorsun sen domuzdan biliyorum. Ee, <laughs> e, şimdi domuzun doğaya ne gibi faydaları var?
Yok çok aşığım ona. <laughs> Evet.
Mesela çok fazla yavrusu oluyor.
Şu bacağını çek ya.
Tek seferde, tek seferde dokuz on tane yavrusu oluyor.
Heh.
Bu yavruları etçil hayvanlar için bir beslenme, değil mi?
Hı.
İmkanı sağlıyor. Bir, domuz her şeyi yiyor. Çok fazla yer geziyor. Ve ne yapıyor? Yediği ürünlerin e, tohumlarını gittiği yerlere dışkı vasıtasıyla taşıyor ve bitkilerin etrafa yayılmasını sağlıyor.
Bir şey daha yapıyor.
Üçüncüsü bir de şöyle şuralarda şöyle kazmalar var şöyle. Onlarla toprağı ne yapıyor? Aktarıyor. Kazıyor orada kökleri yiyeceğim falan diye.
Şöyle yapıyor sürekli.
Oradaki toprağın hem hava almasını sağlıyor hem daha fazla su tutmasını sağlıyor. Dolayısıyla toprak için oldukça faydalı bir iş yapıyor domuz.
Faydalı, faydalı bilgi.
<laughs> Dolayısıyla mesela biyoçeşitlilik açısından oldukça önemli. Ya da mesela şey hatırla, Yellowstone'da yapılanı. Yellowstone'u e, dünyanın ilk milli parkı Amerika'da bin sekiz yüz elli yedi miydi neydi öyle bir şeydi.
O yıllardan biri.
Evet. E, Yellowstone'da ama muhtemelen öyle yani.
Tarih verme oğlum şuna ya. Tarih verme, yanlış çıkıyor sonra.
Evet. Kurtların sayısı çok fazla. Daha sonra bakıyorlar işte geyikler bitmek üzere falan. Diyorlar ki kurtlar buradan alalım.
Geyikler bitecek. Kurtlar alınca bu sefer geyik sayısı artıyor. Geyikler çok fazla çevredeki bitkileri tüketiyor.
Hmm. Otu yiyor.
Sonra bir kuraklık başlıyor. Nehirler kurumaya başlıyor falan filan derken bakıyorlar iş kötüye gidiyor. Sonra tekrardan araziye kurt salıyorlar. Geyiklerin sayısı azalınca ekosistem tekrardan dengeleniyor gibi.
Hmm. Dengeye. Ya.
Bu şekilde o yüzden her canlı e, ekosistem için oldukça önemlidir. Ve ekosistemler her zaman hassastırlar.
Evet.
Tıpkı benim gibi. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin.
Anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz.
Evet, yazabilirsiniz.
Tekrar bir daha video çekeriz ya, ne olacak?
Yani hiç problem.
Hmm.
Özel video çekeriz sizin için.
E tabii ki ama bunun için kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, evet, zili de açsınlar.
Evet, abone olmayı unutmayın. Zil de açsınlar. Bizi de takip etsinler mi?
Tabii şuraya koyayım mı?
Ha bak şurada koyduk. Biz de tamam, ben de şuraya.
Ben şuraya koyayım. Hı, hı.
Bizi de takip etmeyi unutmayın.
Hadi kolay gelsin.
İyi dersler.